Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok üzücü bir olay söyleyeceğim. Premium hesabım çalındı. Çok kötü. Allah belalarını versin. Neden premium hesabını çalıyorsunuz oğlum? Bak, oyuna girdim arkadaşlar. Yani şifremi girmeye çalıştım. Şifrem ee, değiştirilmiş. Ben yeni premium hesabı abi şifreye kağıda böyle e, değişik bir şifre koyacağım. Yazacağım. Ondan sonra abi e, o değişik şifreyi yazdıktan sonra bilgisayara yazacağım. Siz de böyle mesela kağıda gidin, kafadan kafadan sağlam bir tane şifre koyun. Ondan sonra oraya bakarak da abi hesabınızın şifresini değiştirin. Ben böyle yapacağım zaten. Bir daha da çalamayacaklar valla. Allah belalarını versin. İnşallah babası işten eve dönerken köpek saldırır. Ya da inşallah annesini evde, İnşallah ablasına da bunu yaparlar. İnşallah abisi hapse girer. İnşallah kendisinin Allah belalarını versin diyorum. Yani nasıl insan neden bir premium çalar ki? Git kardeşim illa kartı al otuz T L'ye, tamam mı? Sonra içine parayı yüklet al. Kardeşim bu ne, benim premium hesabımı neden çalıyorsunuz? Allah belanızı versin. Şimdi ben bir tane daha premium hesap alacağım oğlum. Bu ne ya? Ayıp. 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 Vallahi ayıp. Neden yapıyorsunuz ki yani? Bak bu çalan var ya, aramızdan birisi, Allah belasını versin. O dediklerim inşallah olur ona. Anneme de diyeceğim. Anne beddua oku diyeceğim. Duaları kabul olur inşallah. Beddua okutacağım anneme. Ve inşallah o premium senin bir bokuna yaramaz. İnşallah hayatın boyunca Burak'ı hiç göremezsin. İnşallah hayatın boyunca ee, bir abone bile olamazsın inşallah. Tabi bir abone olmuşsundur neyse. İnşallah bir milyon abone olamazsın. İnşallah. beş yüz bin abone gelmeden inşallah kanalın hacklenir. Ve bunu da ben yapacağım. Artık neremden becereceksem kanal hacklemeyi de. Neyse ben bir yerden araştırırım. Böyle bir şey göndermeden hemen araştırırım, yaparım ben. <laughs> Çok kötüyüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu üzücü haberi sizlerle paylaşmak istedim. Ben de çok üzüldüm. Hiç ağlamadım, boş verin. Hadi bay bay. Çok kötü bir çıkış oldu biliyorum da. Yani üzüldüm abi. Premium hesabım çalındı şurada. Si, e, server'ımı o yüzden artık premiumsuz yaptım ve sizi de alacağım server'a. Eee O çalan kişinin de var ya inşallah annesinin annesi diyelim. Arkadaşlar lütfen siz de bunların olmasını istiyorsanız o çocuğa amin yazın lan. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Size sadece bunu duyurmak istemiştim ve bay bay.